Prusya, bugün resmi olarak var olmayan ancak Avrupa'nın modern yapısını derinden şekillendirmiş bir devlettir. Tarih boyunca birçok imparatorluk yükseldi ve yıkıldı fakat Prusya'nın hikayesi başka hiçbir ülkeninkine benzemez. Çünkü Prusya, Avrupa'nın haritasını değiştirmiş, Almanya'nın temelini oluşturmuş ve 20. yüzyılın iki büyük savaşına zemini hazırlamış bir güçtü. Buna rağmen 1947 yılında alınan bir kararla tamamen ortadan kaldırıldı. Adı ve hukuki varlığı silindi. Bugün Berlin'e bakan bir turist aslında artık olmayan bir devletin başkentinde gezer. Fakat çoğu bunu bilmez. Prusya'nın kökenleri 13. yüzyıla dayanır. Baltık kıyılarında yaşayan pagan topluluklar üzerinde Teutonik Şövalyeler Tarikatı egemenlik kurdu. Bu tarikat, bölgeyi Hristiyanlaştırma ve askeri denetim altına alma amacıyla bir devlet yapılanması oluşturdu. İlk olarak Prusya Dükalığı adıyla şekillenen bu yapı, daha sonra Brandenburg Seçici Prensliği ile birleşerek siyasi bir çekirdek oluşturdu. Bu birleşme ileride Prusya Krallığı haline dönüşecek yapının başlangıcıdır. Burada önemli nokta şu. Prusya başlangıçta büyük bir milletin doğal sonucu olarak değil, merkezi bir askeri ve siyasi organizasyon olarak ortaya çıktı. Ülke geniş topraklara, güçlü soylulara veya kalabalık bir nüfusa sahip değildi. Aksine Avrupa'nın güçlü devletleri arasında sıkışmış, coğrafi olarak kopuk bölgelerden oluşuyordu. İşte bu nedenle iktidarda olan Hohenzollern Hanedanı varlığı sürdürebilmek için güçlü bir yönetim ve disipline dayalı bir sistem kurmak zorundaydı. Bu sistem kısa sürede Prusya'nın karakterini belirledi. Siyasi kararların odağı ordu oldu. Toplumun temel amacı devleti ayakta tutmak oldu. Ekonomik ve sosyal düzen askeri gücü desteklemek için şekillendirildi. Başka ülkeler ordularını devletlerini korumak için kurarken Prusya devleti ordusunu merkez alarak tüm yapısını bunun üzerine inşa etti. Yüzyıl sonlarına doğru Prusya'nın yöneticileri Avrupa'daki rekabeti bir fırsata çevirmeyi başardı. Büyük Friedrich Wilhelm ve ardından tahta geçen ikinci Friedrich, Büyük Friedrich dönemlerinde Prusya askeri alanda olağanüstü bir ilerleme kaydetti. Küçük ve dağınık topraklara sahip bu devlet kısa sürede Avrupa'nın en iyi eğitilmiş ordusuna sahip oldu. Eğitim, disiplin, silah teknolojisi ve hızlı müdahale gücü konusunda dönemin çok önündeydiler. İkinci Friedrich döneminde Prusya, Avusturya ile rekabet ederek topraklarını genişletti ve bir bölgesel güç kimliği kazandı. Özellikle Silezya'nın ele geçirilmesi Prusya'yı Avrupa siyasetinde kalıcı oyuncu haline getirdi. Bu tarihten itibaren Prusya rakiplerini zorlayan, dengeleri bozan ve diğer devletlerin hesap yapmak zorunda kaldığı bir konuma yükseldi.
Napolyon Savaşları sırasında Prusya ağır yenilgiler yaşadı. Fakat bu yenilgiler askeri ve idari reformların önünü açtı. Prusyalı komutanlar modern savaş düşüncesinin temellerini attılar. Genel kurmay sistemi, zorunlu askerlik ve hızlı mobilizasyon gibi uygulamalar daha sonra bütün dünyada örnek alındı. Böylece Prusya sadece kendini güçlendirmekle kalmadı, Avrupa'nın askeri kültürüne yön verdi. Yüzyılın ortasına gelindiğinde Prusya artık sadece bir askeri güç değil, aynı zamanda siyasi bir birleşmenin lideri konumundaydı. Otto von Bismarck, diplomatik ve stratejik adımlarıyla Almanya'nın birliğini gerçekleştiren isimdi. 1866'da Avusturya'yı, 1870-71'de Fransa'yı mağlup eden Prusya, Alman devletlerini tek çatı altında topladı ve 1871'de Alman İmparatorluğu resmen kuruldu. Berlin, imparatorluğun başkenti oldu ve Prusya Kralı Alman İmparatoru unvanını aldı. Bu noktadan sonra Prusya'nın kimliği Almanya'nın kimliğine dönüştü. İdeoloji, yönetim tarzı ve ordu anlayışı tüm imparatorluğa yayıldı. Avrupa'nın siyasi dengesi, Prusya merkezli Almanya'nın yükselişi nedeniyle köklü bir şekilde değişti. Ancak bu yükseliş aynı zamanda sonun başlangıcıydı. Çünkü Almanya'nın agresif genişleme politikaları Avrupa'yı giderek daha sert kutuplara ayırıyordu. Birinci Dünya Savaşı'na giden süreçte Prusya'nın devlet geleneği belirleyici oldu. Savaş kaybedildiğinde bedelin yalnızca Almanya'ya değil, Prusya'nın varlığına çıkacağı çok açıktı. Birinci Dünya Savaşı öncesi Almanya'nın yönetim yapısı incelendiğinde Prusya'nın hakimiyetinin ne kadar belirgin olduğu açıkça görülür. Almanya İmparatorluğu adıyla anılan yapının içinde Prusya nüfusun yarısına, toprağın ise üçte ikisine sahipti. Reichstag, parlamento olsa bile gerçek siyasi ağırlık Prusya Prensi ve Genelkurmay tarafından taşınıyordu. Bu, Almanya'nın aslında Prusya'nın genişlemiş bir formu olduğunu gösterir. Prusya sisteminde aristokrat sınıf olan Junkerler, toprak sahibi soylular olarak devlet yönetiminde çok güçlüydü. Ordu komutanlarının büyük bölümü bu sınıftan geliyordu. Ekonomi, eğitim ve hatta hukuk düzeni bile askeri ihtiyaçlar göz önünde bulundurularak şekillendiriliyordu. Bu durum Almanya'nın dış politikasında ihtiyatlı değil, çoğu zaman risk alan bir çizginin ortaya çıkmasına yol açtı. Yüzyıl boyunca Almanya'nın hızlı yükselişi diğer Avrupa devletlerini rahatsız etti. Özellikle İngiltere, Almanya'nın sanayi, donanma ve diplomasi alanlarında güç kazanmasını kendi çıkarlarına tehdit olarak değerlendirdi. Fransa ise 1871'deki yenilginin intikamını almak için fırsat kolluyordu.
Bu gergin ortam Avrupa'yı giderek daha kırılgan bir hale getirdi. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi, Prusya'nın yıllar boyunca geliştirdiği askeri sistemin sınanacağı en büyük andı. Savaşta Alman ordusunun komuta kademesi büyük ölçüde Prusyalıydı. Stratejik planlamalarda hızlı taarruz doktrini, mobilize olma kabiliyeti ve hiyerarşik disiplin belirgin şekilde kendisini gösterdi. Ancak savaşın uzaması, kaynakların tükenmesi ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa dahil olması Almanya için tabloyu tersine çevirdi. 1918'de yenilgi kesinleştiğinde Almanya'da monarşi kaldırıldı ve Weimar Cumhuriyeti ilan edildi. Bu, Prusya'nın siyasi egemenliğinin darbe aldığı ilk büyük kırılma noktası oldu. Prusya Kralı II. Wilhelm tahttan çekildi ve Hohenzollern yönetimi sona erdi. Ancak Prusya, federal yapı içinde en büyük ve en etkili eyalet olarak varlığını korumaya devam etti. Bu dönemde Almanya'nın iç karışıklıkları, ekonomik krizler ve siyasi kutuplaşmalar, Prusya'daki devasa bürokratik ve askeri mirasın nasıl kullanılacağına dair belirsizlik yarattı. Prusya yönetimi, aşırı sağ ve aşırı sol hareketler arasında zigzag çizen Almanya'nın en dengeli unsuru olmaya çalıştı. 1920. yıllarda Prusya, demokratik eğilimleri en güçlü eyalet konumundaydı ve radikal akımları sınırlamak için ciddi çaba gösterdi. Ancak 1933'te Almanya'nın siyasal dengesi tamamen değişti. Adolf Hitler iktidara geldiğinde yaptığı ilk işlerden biri Prusya'nın özerkliğini ortadan kaldırmak oldu. Çünkü Prusya'da Nazi Partisi'ne karşı güçlü bir direnç vardı. Prusya Başbakanı Otto Braun görevden alınarak merkezi otorite tüm eyalet kurumlarını kontrol altına aldı. Bu andan itibaren Prusya'nın adı haritalarda kalsa bile gerçekten var olan bir siyasi yapı olmaktan çıktı. Prusya'nın silinişine giden son dönemeç ikinci. Dünya Savaşı'nın başlaması ve Almanya'nın agresif genişleme politikaları Avrupa'yı büyük bir yıkımın içine sürükledi. Prusya askeri gelenek ve kadrolarıyla bu sürecin içinde yer almak zorunda kaldı. Berlin, savaşın son yıllarında büyük bir tahribata uğradı ve Doğu Prusya'nın önemli şehirleri Königsberg gibi Sovyet ilerleyişiyle tamamen el değiştirdi. Savaş 1945'te sona erdiğinde Almanya'nın geleceği müttefik devletler tarafından belirlendi. Almanya ikiye bölündü. Fakat Prusya için daha ağır bir karar alındı. Müttefikler Almanya'nın tarihsel militarizminin kaynağı olarak Prusya geleneğini işaret etti. Bu nedenle yalnızca devlet yapısı değil, ismin kendisi de ortadan kaldırıldı. 25 Şubat 1947 Müttefik Kontrol Konseyi tarafından şu karar açıklandı. Prusya devleti geçmişte militarizmin ve tepeden inmeci yönetimin merkeziydi. Bu nedenle Prusya'nın yeniden canlanması uluslararası barış için tehlikelidir. Bu devlet tamamen feshedilmiştir.
Bu karar ile Prusya hukuken sona erdi. Toprakları Polonya, Sovyetler Birliği ve modern Alman eyaletleri arasında bölüştürüldü. Alman hukukunda, idari yapıda ve haritalarda Prusya adı bir daha kullanılmadı. Berlin dahi artık Prusya'nın başkenti değil, ikiye bölünmüş bir şehrin ortasında kalan bir alan haline geldi. Bugün Prusya'nın izleri nerelerde? Bugün resmi olarak Prusya yoktur. Fakat etkileri Avrupa'nın birçok yerinde görülmeye devam eder. Askeri düşünce ve genelkurmay yapılanması, dünya ordularının temel modelidir. Kamu yönetimi, disiplin ve bürokrasi anlayışı modern Almanya'nın temelidir. Eğitim sistemi, özellikle meslek okulları Prusya modeline dayanır. Berlin hala Prusya döneminin inşa ettiği devlet estetiğini taşır. Doğu Prusya'nın eski başkenti Königsberg, bugün Rusya'nın Kaliningrad bölgesidir. Prusya'nın kültürel mirası müzelerde, akademik çalışmalarda ve tarih kitaplarında yaşamaya devam eder. Prusya'nın 18. yüzyılda askeri başarılarla elde ettiği konum, onu Avrupa siyasetinde hesaba katılması gereken bir güç haline getirmişti. Ancak bu güç henüz Almanya'nın birleşmesi gibi büyük bir dönüşümü gerçekleştirecek seviyeye ulaşmamıştı. 19. yüzyıl ise Prusya için yalnızca sınırların değil, tüm kıtanın geleceğinin şekillendiği bir dönem oldu. Bu bölümün odağında tarihte çok az siyasetçinin başardığını başaran bir isim var. Otto von Bismarck. Bismarck'ın siyaset anlayışı 1862 yılında Prusya Başbakanı olan Bismarck'ın temel hedefi çok netti. Almanya'nın birliğini Prusya'nın liderliğinde sağlamak. Dönemin Almanya coğrafyası birbirinden bağımsız küçük prensliklerden oluşuyordu. Bu prenslikler ekonomik olarak birbirine yakın görünse de politik olarak Avusturya İmparatorluğu'nun etkisi altındaydı. Bismarck, Almanya'nın merkezine Avusturya'yı değil Prusya'yı oturtmak istiyordu. Bunu sağlamak için diplomasi kadar askeri gücü de kullanmaktan çekinmedi. Bismarck'ın ünlü bir sözü dönemin stratejisini açıkça özetler. Zamanın büyük sorunları parlamento konuşmalarıyla değil, kan ve demirle çözülür. Bu cümle genellikle askeri saldırganlık olarak yorumlanır. Ancak Bismarck'ın asıl başarısı savaş ile diplomasiyi birbirine alternatif değil, birbirini tamamlayan araçlar olarak kullanabilmesiydi. Avrupa'da güçler dengesi yüzyıl ortası Avrupa dengesi şöyleydi. Fransa kıtada hala siyasi ve askeri üstünlük iddiasındaydı. Avusturya, Alman devletleri üzerinde geleneksel liderliğini sürdürüyordu. Rusya, Balkanlar ve Orta Avrupa'ya yönelmişti. İngiltere, kıta içi çatışmalara karışmadan denge politikası güdüyordu. Bu tabloda Prusya, güçlü ama arka planda kalmış bir devlet konumundaydı.
Bismarck önce Avusturya'nın etkisini kırarak bu tabloyu değiştirdi. Birleşmeye giden üç büyük savaş 1. Danimarka Savaşı 1864. Hedef: Kuzey Alman topraklarını Prusya'ya bağlamak. Schleswig-Holstein bölgesi üzerinde Prusya ve Danimarka arasında yaşanan sınır anlaşmazlığı Bismarck için bir fırsattı. Avusturya ile geçici bir işbirliği yaparak Danimarka'ya karşı savaşa girildi. Savaş kısa sürdü ve bölge Prusya ile Avusturya arasında paylaşıldı. Ancak bu paylaşım sonraki büyük çatışmanın zeminini hazırladı. 2. Avustro-Prusya Savaşı 1866. Hedef: Alman liderliğinden Avusturya'yı tamamen çıkarmak. Bu savaş Almanya'nın geleceğini belirledi. Prusya ordusu stratejik hız ve modern silahlar sayesinde Avusturya'ya üstünlük sağladı. Sadova Muharebesi, Königgrätz, bu savaşın dönüm noktasıdır. Zafer sonucunda Avusturya Alman Birliği üzerindeki tüm iddiasını kaybetti. Kuzey Alman devletleri Prusya'nın liderliğinde birleşti. Güney Alman devletleri ise Prusya ile askeri ittifak kurmak zorunda kaldı. Bu noktada Almanya'nın birliği artık kaçınılmaz hale geldi. 3. Fransa-Prusya Savaşı 1870-1871. Hedef: Almanya'nın tamamen birleşmesi ve Prusya'nın üstünlüğünün resmileşmesi. Fransa İmparatoru 3. Napolyon, Prusya'nın yükselişini kendi otoritesine tehdit olarak görüyordu. Bismarck, diplomatik gerilimleri ustaca yöneterek Fransa'yı savaşı başlatan taraf gibi gösterdi. Savaş çok kısa sürdü ve Almanya kesin bir zafer kazandı. Sonuçları olağanüstüydü. Fransa tarihi bir yenilgi aldı. Paris kuşatıldı. Fransa, Alsace-Lorraine bölgesini Almanya'ya bırakmak zorunda kaldı. Fransızların onur kırıcı yenilgisi. İleride birinci Dünya Savaşı'nın intikam ateşini besleyecek temel duyguyu yarattı ve en önemlisi, 18 Ocak 1871 tarihinde Versailles Sarayı'nda Almanya İmparatorluğu ilan edildi. Prusya Kralı 1. Wilhelm, Alman İmparatoru Kaiser unvanını aldı. Bugün Prusya'nın yalnızca bir devlet değil, bir Avrupa İmparatorluğu'nun kurucusu olduğunu resmen tescilledi. Birliğin sonuçları 1871 itibarıyla. Almanya artık tek bir güç olarak Avrupa sahnesindeydi. Prusya sistemi federal yapıya tamamen hakim oldu. Ekonomik büyüme hızlandı. Sanayi devrimi Almanya'da güçlü etkiler yarattı. Kültürel birlik, eğitim ve hukuk düzeni Prusya temelleri üzerine oturtuldu. Berlin, yeni kıtanın merkezlerinden biri haline geldi. Avrupa'nın güç dengeleri yeniden oluşturulmuştu. İngiltere ve Fransa artık Almanya'yı eşit rakip olarak görmek zorundaydı. Bismarck'ın stratejik doktrini. Bismarck, Almanya'nın birleştirilmesinden sonra çok önemli bir politikaya yöneldi. Savaşı kazandıran ordu barışı korumalıydı.
Bu nedenle Avrupa'da hiçbir iki büyük devletin Almanya'ya karşı birleşmesine izin vermedi. Rusya, Avusturya ve İtalya ile diplomatik ağlar kurdu, Fransa'yı tamamen yalnızlaştırdı. Yaklaşık 20 yıl boyunca Avrupa'da büyük bir çatışma yaşanmamasının en büyük nedeni Bismarck'ın denge siyasetiydi. Ancak Bismarck'ın 1890'da görevden uzaklaştırılmasıyla bu denge hızla bozuldu. Yeni Alman yönetimi özellikle donanma ve sömürgeler konusunda çok daha agresif bir politika izlemeye başladı. Bu durum İngiltere ile Almanya'yı karşı karşıya getirdi. Bu kırılma 20. yüzyılın en yıkıcı sürecinin başlangıcıydı. Birleşmenin Almanya'ya bedeli, Almanya bir güç merkezi haline geldikçe Avrupa'da korku ve rekabet arttı. Özellikle Fransa 1871 yenilgisinin travmasını hiçbir zaman unutmadı. İngiltere ise Almanya'nın sanayi ve donanma alanında yükselişini kendi küresel üstünlüğüne tehdit olarak algıladı. Siyasi atmosfer giderek sertleşti. Silahlanma yarışları hızlandı, ittifak anlaşmaları zincirine dönüşmeye başladı. Küçük krizler büyük savaş tetikleyicilerine dönüştü. Prusya Bismarck temelli. Almanya'nın yükselişi 1914'te Birinci Dünya Savaşı'nın kaçınılmaz hale gelmesine yol açtı. Bu savaş başladığında komuta kademesindeki generallerin çoğu Prusyalıydı. Savaşı planlayan askeri doktrin, Prusya stratejilerinin geliştirilmiş bir versiyonuydu. Bir anlamda dünya, Prusya'nın tarih boyunca inşa ettiği askeri model ile savaşmak zorunda kaldı. Birinci Dünya Savaşı'na giden yol, 20. yüzyılın başına gelindiğinde Almanya, Avrupa'nın en dinamik sanayi gücüydü. Kimya, mühendislik ve ağır sanayide büyük ilerleme sağlamıştı. Ancak bu hızlı yükseliş siyasi dengeleri kırılgan hale getiriyordu. Özellikle İngiltere ve Fransa, Almanya'nın agresif donanma programı ve etkili dış politikasından rahatsızdı. Bu dönemde Prusya kökenli askeri kadrolar kısa ve sonuç alıcı savaş planlarını savunuyordu. Alman Genelkurmayı'nın geliştirdiği Schlieffen Planı, savaş çıktığında Fransa'nın kısa sürede yenilmesini, ardından tüm gücün doğuya, Rusya'ya çevrilmesini öngörüyordu. Bu plan, Prusya'nın hızlı harekat ve disipline dayalı askeri düşüncesinin bir ürünüydü. 1914'te Avusturya-Sırbistan krizi büyük güçleri karşı karşıya getirdiğinde Almanya, ittifak yükümlülükleri ve stratejik hedefleri gereği savaşa dahil oldu. Böylece savaş Avrupa'nın tamamına yayıldı. Alman ordusunun komuta kademesinde Prusyalı generaller belirleyici konumdaydı ve ordu Prusya geleneğinin tüm izlerini taşıyordu. Savaşın sonuçları başlangıçta hızlı ilerleyen Alman birlikleri Batı cephesinde bekledikleri başarıyı sürdüremedi. Savaş uzadıkça kaynak sıkıntısı arttı, toplum yorgun düştü, ekonomik düzen çözüldü, müttefik cepheleri güçlü destek aldı. 1918'e gelindiğinde Almanya için durum geri dönüşsüz hale geldi.
Ateşkes imzalandı ve savaş sona erdi. Ardından Versailles Antlaşması ile Almanya ağır şartları kabul etmek zorunda kaldı. Toprak kayıpları, askeri sınırlamalar, savaş tazminatları, siyasi izolasyon ve bu şartlar Almanya'nın Prusya mirasını doğrudan hedef alıyordu. Çünkü müttefiklere göre militarizmin kökü Prusya idi. İmparatorluğun sonu ve Weimar dönemi. 1918'de İmparator II. Wilhelm tahttan çekildi ve monarşi son buldu. Weimar Cumhuriyeti kuruldu. Prusya, federal yapı içinde hala en büyük ve en etkili eyaletti. Ancak siyasi rolü tamamen değişmişti. Kraliyet ve ordu gücü zayıflatıldı. Federal parlamentoya bağlı hale getirildi. Demokrasiye uyum sağlaması istendi. Bu dönemde Prusya yönetimi demokrasi lehine çalışan en önemli unsur oldu. Özellikle Sosyal Demokrat Parti yönetimi altında aşırı sağ ve aşırı sol hareketlere karşı istikrar sağlayan bölge rolünü üstlendi. Ancak Almanya genelindeki ekonomik krizler, hiperenflasyon ve siyasi çalkantılar Prusya'nın bu denge rolünü kalıcı hale getiremedi. Nazilerin yükselişi ve Prusya'nın tasfiyesi 1933'te Adolf Hitler iktidara geldiğinde Almanya'nın federal yapısı için en büyük engel Prusya'nın güçlü yerel yönetimiydi. Bu nedenle Hitler'in ilk hedeflerinden biri Prusya'nın siyasi varlığını ortadan kaldırmak oldu. 14 Temmuz 1933'te çıkarılan yasa ile Prusya hükümeti devre dışı bırakıldı. Tüm yönetim merkezi parti otoritesine bağlandı. Prusya'nın demokratik yapısı tamamen sona erdi. Prusya artık kağıt üzerinde bile bir devlet gibi hareket edemiyordu. Nazi yönetiminin askeri ve bürokratik kadrolarında çok sayıda Prusyalı olsa da bu kadrolar Prusya adına değil, Nazi ideolojisi adına görev yapıyordu. İkinci Dünya Savaşı ve Prusya topraklarının kaybı, savaşın son yıllarında Almanya'nın aldığı yenilgiler, özellikle Doğu Prusya için büyük bir yıkıma dönüştü. Sovyet ilerleyişiyle Königsberg başta olmak üzere Doğu şehirleri ele geçirildi. Sivil halk batıya doğru göç etti. Prusya tarihindeki en ağır nüfus kaybı yaşandı. Berlin ise savaşın son ayında kuşatma altında kaldı ve ciddi yıkıma uğradı. Prusya'nın 200 yıllık siyasi merkezinin büyük bölümü savaşın enkazına dönüştü. 1947 kararı. Prusya'nın resmen silinişi. Savaş sonrasında Almanya'nın geleceği müttefikler tarafından belirlendi. 25 Şubat 1947'de Müttefik Kontrol Konseyi şu kararı açıkladı. Prusya devleti tarihi boyunca militarizmin odağı olmuştur. Uluslararası barış için bu devletin yeniden canlanmasına izin verilmemelidir.
Bu kararla Prusya hukuken ortadan kalktı. Tüm toprakları Polonya, Sovyetler Birliği ve modern Alman eyaletleri arasında paylaşıldı. Prusya adı resmi kurum ve haritalardan tamamen kaldırıldı. Böylece dünya tarihinde ilk kez bir devletin varlığı yalnızca siyasi yenilgiyle değil, isminin yasaklanmasıyla son buldu. Prusya'nın hukuken 1947'de ortadan kaldırılması, gerçekte onun kültürel, siyasal ve kurumsal etkilerinin silindiği anlamına gelmez. Bugün Avrupa haritasına, modern devlet yapısına, eğitim sistemlerine ve askeri düşünceye bakıldığında Prusya'nın izlerini açıkça görmek mümkündür. Bir devlet olarak varlığı sona ermiştir. Ancak bıraktığı miras 21. yüzyıla kadar ulaşan kalıcı bir etkidir. Öncelikle Almanya'nın kendisi Prusya mirasının en belirgin örneğidir. Almanya'nın yönetim kültürü, bürokratik yapısı ve toplum düzeni büyük ölçüde Prusya modeline dayanır. Disiplin, kamu yönetiminde tarafsızlık, kurallara bağlılık ve devlet organizasyonunun güçlü olması bugün Alman kimliğinin en belirgin unsurlarıdır. Bu yaklaşımlar Prusya döneminde şekillenmiş ve tüm federal yapıya yayılmıştır. Modern Alman ordusunun genelkurmay modeli, Prusya'nın 19. yüzyılda geliştirdiği askeri doktrinin devamıdır. Hızlı karar verme süreçleri, komuta kademesinin profesyonelleşmesi ve askeri eğitimin sistematik hale gelmesi gibi kavramlar, Prusya'nın Avrupa'daki askeri anlayışı dönüştürmesinin önemli sonuçlarıdır. Bugün dünya ordularında kullanılan genelkurmay sistemi aslen Prusya kökenlidir. Eğitim alanında Prusya etkisi daha da geniş bir coğrafyaya yayılmıştır. 18. ve 19. yüzyıllarda Prusya zorunlu ilköğretim sistemini devlet politikası haline getirerek büyük bir dönüşüm başlattı. Okulların devlet tarafından düzenlenmesi, öğretmenlerin profesyonelleştirilmesi ve müfredatın ulusal bir çerçevede belirlenmesi gibi uygulamalar daha sonra birçok ülke tarafından benimsendi. Bugünkü eğitim modellerinin önemli bir bölümü Prusya sisteminin evrimleşmiş halidir. Avrupa şehir planlamasında da Prusya'nın etkisi görülür. Berlin, Potsdam ve diğer eski Prusya kentlerinin mimarisi devlet otoritesinin ve merkeziyetçiliğin yansımalarıdır. Geniş caddeler, düzenli yerleşim alanları, devlet binalarının şehir merkezlerinde konumlandırılması. Bunlar Prusya'nın devlet odaklı kent yönetimi anlayışının göstergeleridir. Berlin'e gelen ziyaretçiler farkında olmadan bir zamanlar Prusya'nın başkentinde dolaşır ve o tarihin izlerini her adımda hisseder. Prusya'nın not edilmesi gereken bir başka mirası da diplomasi alanındadır. Otto von Bismarck'ın geliştirdiği denge politikası, uluslararası ilişkiler teorisinde ayrı bir yer edinmiştir.
Her büyük gücün çıkarlarının karşılanması ve birbirini dengelemesi fikri 20. Yüzyıl diplomasi anlayışının önemli temellerinden biridir. Bismarck'ın kurduğu ittifak ilişkileri daha uzun süre Avrupa'da savaşın ertelenmesini sağlamıştır. Bu nedenle pek çok tarihçi Bismarck'ın diplomasi yeteneğini modern dış politika uygulamalarının öncüsü olarak değerlendirir. Prusya'nın adının silinmesi, onun hatalarını ve savaşla ilişkilendirilen yönlerini ortadan kaldırmak amacıyla yapılmış olsa da, bilim, felsefe, kültür ve sanatta önemli isimler de Prusya topraklarından çıkmıştır. Immanuel Kant, Alexander von Humboldt, Max Planck, Otto Hahn, Friedrich Nietzsche gibi düşünce ve bilim dünyasına yön veren pek çok kişi Prusya'nın eğitim ve kültür ortamında yetişmiştir. Bu isimler sadece Alman kültürünü değil, dünya düşünce tarihini kalıcı şekilde etkilemiştir. Bugün Doğu Prusya topraklarının önemli bir kısmı Polonya ve Rusya sınırları içindedir. Königsberg'in adı artık Kaliningrad'dır. Eski Prusya şehirlerinin pek çoğu farklı devletlerin idaresinde olsa da müzelerde, üniversitelerde ve mimaride geçmişin izleri yaşamaya devam eder. Tarihsel belgeler, arşivler ve müze koleksiyonları Prusya'nın tamamen yok olmadığını, yalnızca siyasi bir kimliğin ortadan kalktığını gösterir. Prusya mirasının modern toplumlar için ne ifade ettiğini anlamak için yalnızca onun başarılarına değil, aynı zamanda hatalarına da bakmak gerekir. Prusya'nın askeri disiplin ve devlet merkezli yönetim anlayışı dönem dönem demokrasiyi geri planda bırakan uygulamalara yol açmıştır. Özellikle Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarına giden süreçte Prusya kökenli otoriter düşüncenin önemli etkileri olmuştur. Bu nedenle savaş sonrası dönem Prusya adının tamamen silinmesini yalnızca sembolik değil, aynı zamanda bir sistem değişimi olarak değerlendirmiştir. Yine de bugün dünya devletlerine bakıldığında güçlü kamu yönetimi, profesyonel ordu ve ulusal eğitim sisteminin olumlu örnekleri Prusya modelinden izler taşır. Bu yönüyle Prusya kaybolmuş bir devlet değil, etkileri yaşadığımız çağa kadar ulaşan modern devletin şekillendiricisi olmuş bir tarihi aktördür. Bir ülkenin haritadan silinmesi mümkündür. Ancak tarih içindeki rolünün silinmesi mümkün değildir. Prusya tam da böyle bir örnektir. Adı artık kullanılmıyor olsa bile bıraktığı izler Avrupa'nın ve dünyanın temel kurumlarında yaşamaktadır. Bugün Berlin'den Kaliningrad'a kadar uzanan coğrafyada eski Prusya toprakları farklı bayraklar altında olsa da tarihin hafızası o sınırların ötesinde yaşamayı sürdürmektedir.
Prusya'nın hikayesi gücün hem yükselişini hem de yok oluşunu bir arada barındıran benzersiz bir örnektir. Bu nedenle yalnızca bir devletin yıkılışını değil, modern dünyanın nasıl şekillendiğini anlamak için de önemli bir tarihsel anahtardır. Sonuç olarak Prusya'nın varlığı sona ermiş olsa bile etkisi devam etmektedir. Bugünün Avrupa siyasi dengelerini, devlet anlayışını ve toplumsal yapısını anlamak için Prusya'nın tarihi mutlaka bilinmelidir. Çünkü modern Almanya'nın ve hatta modern Avrupa'nın arka planında yüzlerce yıl hüküm sürmüş bu devletin gölgesi vardır. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.